Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle markasını göstermeyeyim. Bir tane e, challenge deneme videosu gibi bir şey olacak. Challenge olmayacak. Burada sütümüz var. Göstersem ne olacak, sanki görüyorlar. Bir de burada limon suyumuz var. Bunları karıştırıp içeceğim. Tadını merak ettim. Sırf can sıkıntısı. Bu arada videolar gelmiyordu gençler. Onun için yapıyorum. Tadına bakacağım. Tadını beğenmesem bile içeceğim yani. Valla canım çekti. Allahu Ekber, döktüm. Çok güzel. Şu an kusabilirim. Ondan korkuyorum. Keşke bir peçete, dur peçete alayım. Ben durumda peçete alayım. Az aldım. İşte bu arada kanalın ismi değişebilir. Kanalın ismi için e, öneride bulunabilirsiniz. Çünkü yani ben pek şeyi bulamadım. Kanalın ismini değiştireceğim diye. Yani siz de fark etmişsinizdir zaten. Ama siz T D diye giriş yapmadım bugün. <laughs> Sanırım hiç yapmıyordum. Neyse. İçelim be. Merak ettim. Korkuyorum biraz da. Limon suyu baskın tatlı aslında. Aslında limon suyu baskın. O kadar kötü değil. Vallahi harbiden o kadar kötü değil. Bal falan mı katsaydık ki? Ben bunu içerim. Arkadaşlar siz de mideniz kötüyse, yani benim gibi her şeyi yiyen, her şeyi içen biriyseniz, yanlış anlamayın. Öyle biriyseniz bunu yapabilirsiniz. Güzel bir şey yani. Belki de sadece benim midemden kaynaklı. Neyse sevmemeye başladım. <laughs> Neyse ben içiyorum böyle. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Şuradaki sigaraları aldırış etmeyin. Ben içmiyorum. Evde amcam falan var. Mideniz kalkacak ya. Oha! Burada bir liralık dondurma çiçeği varmış. Abi ben niye bunu görmedim?
Oha lan bir şey diyor. La birisi ayak yalın dolaşıyor lan. Vallahi birisi ayak yalın dolaşıyor. Tövbe tövbe. La video çekeceğiz. Neler çıkıyor boş. Ben bu aralar bu, bu aralar moralim çok bozuk. O yüzden videolar çekemedim bir de. Böyle o moraller de yani biraz şey. Neyse şimdi söylemek istemiyorum burada. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Aşağılarda kanal adı. Ben niye hiçbir şey söyleyemiyorum? Kanal adı söylemeyi unutmayın. Bu kanalın adını değiştireceğim. Belki de değiştirmem, bilmiyorum. Güzel ad bulur, bulursam değiştireceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.